Ha, okey. Kalista oynuyoruz yine. Karşıda Zeri Brown var. Ne oluyor lan? Bu ne? Ne yapıyorsunuz lan?
First blood.
Ölme ama.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Ben de öldüm. Go next. O da öldü. Enemy triple kill.
An enemy has been slain.
Ya.
Double kill.
Ne oluyor lan?
An enemy has been slain.
Helal takım. Okey, güzel oldu. Oha, wave çok mu iyi? Onlara mı iyi? O, o wave'in güzelliğine bak. Nice. Dive dive dive. No? Ne yapıyorsun? Amu mu? Beynini hüpleteyim senin. Dive atmalıyız aslında.
You have slain an enemy.
Buna da buna da buna da bir şey yap.
You have been slain.
Öldür onu.
Shut down.
Shut down mı? Nasıl oldu öyle bir şey peki? Oyunda çok tuhaf şeyler oluyor ya. Umarım ölmeyiz. Scuttle'ı alsaydık keşke. Hı hı. Gir lan. Scuttle'ı öldüremedim ya. My bad.
You have slain an enemy.
Ölme.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Hadi LeBlanc ya.
An enemy has been slain.
Kaç tane mızrak sokmamız gerekiyor oğlum şu Viego'yu öldürmek için? Kaçacak o. Topa biri gitsin. Ornn T P at topa. Okay. Çok iyi oynadı Viego tabi de. Yani. Çarı da O P sanki. Oyun ağır Clown Fiesta. Onlar başlattı ama level birde invade atarak Fiesta'yı başlatmış oldular. Bota dive yok mu?
An enemy has been slain.
Allah.
You have slain an enemy.
Oynasana. Aa! Niye kaçtık ki? Oynardık orada. Neyse tamam. Ee, bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Ben wave'i pushlamaya gidiyorum ya. Bir daha gelecek ama o bir alt olup. Ha?
An enemy has been slain.
Aa! Aa!
Shut down. Enemy
Bu karakter harbi normal değil ama ya. Ama Graves de dünyanın en kötüsü mü sizce? Bence öyle.
killing spree.
Helal lan Graves. Oy, dünyanın en iyisi Graves.
Down.
Helal oğlum. Dünyanın en iyisi Graves I Icarus. Ya orada bizim yapabileceğimiz bir şey yoktu herhalde ya. Ne yapalım ki? altı olacağım. Mettis lol hoş geldin. Robin.
Unstoppable.
Dragon mı? Buraya geliyorum. Oha çok iyisin lan. Şöyle bir slow attım.
Dominating.
Ama her şeyi de çalmasan mı sen ya? Bize de bırak oğlum. Aha.
Killing spree.
Lan kill bırakın. Her şeyi ben yapıyorum. Çalıyorlar. Baboli. Ben gidiyorum ya. Bunlarla oynamayacağım daha fazla. Fuck man. Barkın Arık hoş geldin. Gidelim. altı asistim var. Kalista'yım. Hadi. O ölürse oyunu kazandık. Öldü. Öldü. Reis öldü. Inting.
Shut down.
O oynayış ne öyle? İğrenç oynadı. Çok belli yani.
Enemy double kill.
Gelin biraz. Çaldı çaldı killleri shutdown vermek için. Oyunu kaybettirdi.
Oyunu kaybetmek bu kadar kolay arkadaşlar. Bir de biz de ölelim. Oh, aa, ver F F hızlıdan.
You have been slain.
Ver F F hızlıdan. Viego Beyler de gelmiş. Ama ultisi olsa oynarmış orayı da.
An ally has been slain.
Anla ki. Bak lose orası ya, bir şey yapmayın. Oo, beş plate. Belki biz gelince mi oynadık?
Your turret has been destroyed.
Oyna oyna burayı yavaştan. Helal Nevline. Dive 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 dive. Go.
You have slain an enemy.
Oyna burayı.
An enemy has been slain. Double kill.
Güzel, Dragon da aldık. Bu Dragon'ları daha erkenden stacklesek daha iyi olabilirdi. Tek sıkıntı Olaf gibi bu arada. Onu ne yapacağız? Artık Allah bilir. Ben kesemem çünkü onu. Blessing'liyor yine. Aynen, Blue alacaksın.
An ally has been slain.
Aynen kanka. Aldın o Blue'yu. Ya Dominik Dominik hiçbir şey kurtarmaz Olaf'ı bu arada.
Your turret has been destroyed.
Oha!
Rampage. Shut down. Killing spree. An ally has been slain. Double kill. Triple kill.
Okay. Winnable. Winnable. Ee, Guinsoo bitti. Şimdi ne alalım? Yani Olaf'ı kesmemiz lazım. Botur kalsak aslında çok mu troll olur? Ne diyorsunuz? Dominik bilmiyorum. Sırf Olaf için Dominik değmez mesela. İyi bir eşya değil o kadar şu anda Dominik. Emin değilim arkadaşlar. Yani Olaf'ı da direkt ignorelayıp normal şeyler de kesebiliriz. O da bir ihtimal. Öldük mü?
İyi. My bad. Ama ultisi varmış aslında. Atsa kazanırmışız da Ahri'ye verdik shutdown. Ahri kötü oynuyor baya. Biri bota gitsin abi. Bu adamı birilerinin halletmesi gerekiyor. Runaan alsak. <clears throat>
Your turret has been destroyed.
Runaan nasıl olur? Randuin troll de. Runaan iyi gibi ya. Bence dümdüz Runaan alalım. Olaf'ı LeBlanc falan yani. Evet.
An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Oha cana bak. Lucky Dog.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Çok güzel. Biri ama topa gidebilir mi ya? Dragon'lar win condition. Keşke daha erken alsaydık abi. Yani.
You have been slain. Enemy double kill.
Inti koyduk. Lens bir saniyeydi ya.
Ally has been slain.
Yes diyelim hemen. Ne alalım artık? Runaan dedik değil mi en son?
Enemy killing spree. Shut down.
Okay, LeBlanc shutdown aldı.
Your turret has been destroyed.
No, sen de ölme ya. Biz ettik sen etme. Güzel. Daha fokus oynamam gerekiyor. Ölme. Lens'ime güvendim de yani gelir diye biraz erken yakalandık.
An enemy has been slain.
Aha yardım.
An ally has been slain.
Amumu. <laughs> Amumu. Amuley ne yaptın Amuley? Ne iş yapsak? Başlayalım bence. Ultim yirmi saniye. Olaf sıkıntı ya. Olaf'ın üstümüze koştuğunda kaçmamız gerekiyor galiba. Aha. Ama kaçılacak gibi de değil mi? Kaçtık biraz. Öldü lan.
Down. Enemy rampage.
Amumun... Bu ne yapıyor? Okey. Amumu yetişiyor galiba ya. Ultim var. Go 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 go. Çıkıyorlar. Tamam çıksınlar. Bırak bırak çıksınlar. Bırak. Ah canım benim. Graves.
Enemy killing spree.
Allahu Ekber.
Killing.
Helal lan Graves.
An enemy has been slain. Shut down.
Oyun mu bitti lan bir anda? Wow. Olaya bak lan. Oyuna bak. Çık çık çık. Ne alalım? G A belki. Dominic. Girme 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 girme. Girmemeliyiz.
Shut down. An ally has been slain. Shut down. Shut down. You have slain an enemy. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Shut down.
Rampage.
Oyun bitmez.
Destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Okay, C bitti. Ee, ya artık lütfen oyunu kazanalım ya. on altı sekiz Kalista oynuyorum. Allah için takım lütfen. G A alacağız. Botu satıp Phantom Dancer alabiliriz bir de üstüne. Ne diyorsunuz? Olaf'ı falan yani zaten troll gibi ya. Yok, vazgeçtim. Slow botu alsak hatta. Dominik güzel oldu ama. LeBlanc yok. dört ve beş burası.
Unstoppable. Double kill. An enemy has been slain. Triple kill. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Gel gel.
Aced.
Bye fucking mother! Lan bitmedi mi? Hayır ya. Gerçekten mi? No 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 no.
Your team has destroyed a turret.
No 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 no.
An enemy has been slain.
Lütfen bitsin.
Shut down.
Hayır.
Legendary. An ally has been slain.
Satacak item yok bu arada ya. Ne satabiliriz diye düşündüm ama satacak item yok sanırım. on saniye Dragon var. F F mi verdik? Kraken. Hmm. Yok ya. Hayır hayır. Yok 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 yok. Lifesteal eşyası yok. Aha bu ne? What the fuck? Viego. Geldim geldim. Şuraya ulti aç. O, o ne lan? Hadi.
An enemy has been slain.
Okay. Geldim geldim geldim. Gel gel tamam. Aa niye? Hay Allah.
You have slain an enemy. Down. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Lütfen bitsin artık ya. Ya verme verme. Vermesene mal!
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
Güzel. İyi ki, iyi ki Kraken almadık bu arada ya. Bu maçın üzerine esnenir. Hoş geldin Koldura.